Bunun var bayağı. Bunun bir iki günü var. 2 seneden beri ilk ben çıkarıyorum. Nisan'ın 15'inde ektim. İkinci haftasında. Bir ay falan örtü altı yaptım. Bir ay örtü altında kaldı. Bir ay sonra çıkardım örtü altından. Şu anki verimlilik durumu iyi. Kötü değil. Aşağı yukarı 30-40 ton falan çıkması lazım. Bizim burada biraz zor oluyor karpuz. Erken ekmeğinden dolayı. Biraz geç eksek olur. Olmaz diye bir şey yok. Bunların yetişmesinde yağmurun da etkisi oldu. Bu sene bu fiyatlar inşallah 5 lira kilosu olursa memnun oluruz. Olmazsa zararı karşılayacak mı bilmiyoruz.
Kandıra karpuzunu diğer karpuzlardan ayıran özellikleri sorsak nelerdir mesela?
Tadı. Adana, Diyarbakır karpuzun tadını biliyorsunuz hepiniz. İyi mi? Değil. Döngelli karpuzu 10 numara. Diyarbakır karpuzuna rakibiz. Diyarbakır'ın karpuzu kabak aşısı. Bizim gibi Jüpiter karpuzu yetiştiremezler. Bizim buranın toprağı iyi. O yüzden karpuzu tatlı oluyor. Burası 5 dönüm. Dönümü 1 ton, 2 ton o civarda çıksa iyi olur. Buranın herkesi yapıyor. Kandıra'nın bütün köylerinde vardır. Ama olmayan köylerinde yok. Neden yok? Su olmadığı için. Keşke dışarıda verebilsek ama verme imkanımız yok.
Neden dışarıya veremiyorsunuz?
Neden dışarıda veriyorum? Alıcı yok.
Diyarbakır'ın alıcısı çok ama.
Diyarbakır'ın var. Onlar <laughs> yıllardan beri yapıyor. Mesela bak buraya geliyor. Bizim karpuz hiç gidiyor mu o tarafa? Gitmiyor. Keşke gitse. Bakalım bu sene inşallah olacak. Karpuz kulağı saçı kuru olacak. Bir de böyle vurdum mu tok tok ses çıkacak. Çıkmazsa bu karpuz oluk değildir. Kabuğundan da belli olur olup olmadı. Ama sesi tok çıkacak. Adana, Diyarbakır karpuzunun nasıl bir coğrafi işareti varsa Kandıra'nın da karpuzunun işareti var. Coğrafi işareti. İnşallah bütün Türkiye'de görülecek bu mankarımız. Bizim Kandıra'nın karpuzunu bütün Türkiye'ye tattıracağız inşallah. Bunun için de çalışmalarımız devam ediyor tüm hızıyla. Bu sene ilk üçüncü karpuzum. 2022. Adana'nın Diyarbakır karpuzu değil. Döngeli karpuzu. Pazar yerinde olur. Çarşı.